Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin Illinois eyaletindeki Peoria Riverfront Müzesi'ndeyiz ve büyük bir kaz tasvirine bakıyoruz. Amerikan halk sanatına ait bu muhteşem esere burada bakmamız tam isabet oldu çünkü Illinois Nehri göç eden kuşların uğrak yeridir. Eskiden burada epey av da yapılırdı. Halen de yapılıyor. Illinois Nehir Vadisi bir tür cennetti. Burada ördekler ve kazların yaşam alanları vardı. Bu kuşlar genelde Mississippi göç yolundan geçen kuşlardı. Zaten tam da bu sebeple insanlar burada avlanmış. Neyse, biz esere geri dönelim. Kaz tek ayak üstünde. Bakın, perdeli ayağını görebiliyoruz. Ayak tam da vücudun dengede olacağı bir yerden çıkmış. Kuşun boynu dimdik. Dikkatlice bir yerlere bakıyor. Buna bakmak ilginç bir deneyim. Çünkü bu nesne galeride duran bizlerin bakması için değil, sahibi için yapılmış. Bir de bu nesne aslında bir maket. Yani av sırasında gerçek kuşları kandırmak için kullanılan bir tuzak. Bu maketi yapan kişi, yani Charles Schoenheider Sr., kuş avına çıkarmış. O yüzden de bu tip maketleri kendi için yaparmış ve yapmış. Sonra başka avcılar onun ürettiği maketleri görünce, o da ürettiği maketleri bu müzenin yakınlarındaki bir spor ürünleri mağazasına satmaya başlamış. Sattığı maketler arasında ayakta duran ördek figürleri de varmış. Bizim incelediğimiz kaz maketinin siparişini veren kişi önemli bir iş insanı olan Daniel Voorhees Sr. Hatta Voorhees sanatçıdan 11 kazdan oluşan bir maket takımı yapmasını istiyor. Hepsinin de kendine has bir gövde ve baş pozisyonu var. Bu yüzden de alana yerleştirildiklerinde tamamen doğal bir alan hissi veriyordu. Bu eserde gövde kısmının tek bir ahşap parçasından yapılmadığını görebilirsiniz. Farklı parçalar birleştirilerek bu yapı oluşturulmuş. Tek parça olsaydı epey büyük bir ahşap parçası olurdu. Schoenheider aslen marangozdu. Bu yüzden ahşapla nasıl çalışılacağını biliyordu. Peoria şehrinde bazı yerlerin inşasında önemli rol oynamıştı. Şehir genelinde de evler inşa etmişti. Ve marangozluk dışında bu maketlerden yaparak kendine ek gelir sağlıyordu. Yani bildiği bu zanaati ahşapla çalışma becerisini kullanarak parçaları birleştirdi. Ki bu bölgedeki ve ABD genelindeki pek çok zanaatkar da bunu yapıyordu. O da onlar gibi yaptı.
Evet, pek çok kişi günlük işlerde kullandığı becerileri maket kuşlar üretmek için kullandı. Ama biliyor musunuz, bu kaz aslında hiçbir zaman sahada kullanılmadı. Evet, Schoenheider bu maketi Voorhees için siparişle yapmıştı. Teslimat sırasında da 11 parçalık bu takım için 125 dolar istemişti. Bu dediğim 1918 yılıydı. Teslimat sırasında Voorhees epey öfkelenmiş, talep edilen ücretin çok fazla olduğunu söylemişti ve Schoenheider'a bu parayı ödemeyeceğini bildirdi. Bunun üzerine Schoenheider takımı geri aldı ve bu maketler Schoenheider'ın evinin tavan arasında muhafaza edildi. Daha sonra 1960'larda meşhur maket koleksiyoncusu Joe French tarafından bulundu. Illinois'daki ve ülke genelindeki koleksiyonerler bu maketleri keşfetti ve bunlar Peoria'nın ve Illinois'un simgesi haline geldiler. Bu nesneler aynı zamanda Amerika'daki zengin yaban hayatına verilen ekolojik zararın da birer hatırlatıcısı. Sanatçı aslında para kazanmak amacıyla avcılık yapan biriydi. Pazarlarda satmak için avlanıyordu. Ve bunu yapan çok fazla insan vardı, sadece et için değil, kadın şapkalarında kullanılmak üzere tüy elde etmek için. Bu yüzden ABD genelinde kuşlar neredeyse yok olmanın eşiğine gelmişti. Tüm bunlar 1918'de sona erdi. O yıl hükümet Göçmen Kuş Antlaşması yasasını yürürlüğe koydu ve hangi canlıların avlanabileceğine dair kurallar getirdi. Bu yasa aynı zamanda göç yollarının belirlenmesinin ve av sezonlarının oluşmasının da temelini attı. Evet, 1918'de yapılmış bu kuş figürü aslında ABD için bir çağın sonunun ve başka bir çağın başlangıcının kanıtı niteliğinde.